Sevgili dostlar merhabalar. Bugün yine bir kutu açılımı ile karşınızdayız. Hemen gördüğünüz gibi şöyle bir kutumuz var. Kutumuzun içinde de mikrodalga fırınımız var. Samsung'un ge83x modeli. Bu ön tarafı aynalı olan mikrodalgamız. Hemen bekletmeden şöyle bir açalım. Evet. Hemen şöyle kutumuzu açıyoruz. Bizi karşılayan hemen mikrodalga fırınımızın tabağı. Evet, ilgimi çekti. Tabak geçen seferki mikrodalgamızın tabağından daha büyük. Hemen şöyle kenara alalım. Hemen köpüğünü çıkartalım şöyle. Şöyle atayım yere. Şöyle. Evet, kutuya ihtiyacımız yok ama hatta dur, kutuyu da geçelim. Böyle çıkartalım. Burada. Bayağı da ağırmış. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle geliyor. Şurada ne var? Kağıt oraya yapıştırılmış. Evet. Farklı dillerde bir şeyler yazıyor. Hemen bekletmeden şöyle altındaki kaldıralım. Hemen şöyle ön camını. Bunun bantlarını açmamız gerekiyor. Şöyle bantları açalım. Üstüne yapıştırayım. Şöyle altında.
Üstten de yapabilirsiniz.
Yok.
Yapayım mı ben?
Şöyle. Evet. Şöyle karton koymuşlar arasına. Açtık şunu. Hemen şöyle önünü açıyorum. Gördüğünüz gibi önü aynalı. Hemen şöyle içini göstereceğim. Hemen içinde şöyle garanti belgesi var. Ve şöyle bir ızgarası var.
Şimdi şu tabağı hemen yerine bir oturtalım. Becerebilirsek. Şöyle bir deneyeyim ben. Evet. Gıcır gıcır bir ses geldi ama. Bu da aynı zamanda şu aparatı yorumlarda okumuştum. Hepsi burada da. Çoğu insan bunu iki tabağı birden ısıtmak için kullanabiliyormuş. Ve aynı zamanda fırın görevi de görüyor. Hani üzerine tepsi koyup kek falan yapabiliyorsunuz. Yani bu da bunun üzerine geliyor şu şekilde. Bir tabak altta bir tabak üstte olacak şekilde ısıtma yapabiliyoruz.
Bu şeffaf tabağın altına geliyor bence.
Hı hı, aynen olabilir.
Bir dene bakalım.
Bakalım bir. Şöyle kaldıralım. Evet, aynen öyle. Bu altına geliyormuş.
Tamam, çok güzel oldu.
Vallahi. Şimdi hemen kapağını kapatıp hatta dur şuraları da sökeyim. Hemen şuraları gösterelim.
Tamam.
Şöyle şu yandan. Bunları söküyorum ben hemen çünkü birinden aldığım bitiyordu. Kaldıkça üzerinde yapışkanı kalıyormuş. Onun için en başında sökün diyorlar. Hemen şunu da söküyorum. Söktüm. Ama ekranınkini şimdilik sökmeyeceğim. Hemen gördüğünüz gibi şurayı anlatayım hemen. Gördüğünüz gibi kiloluk bölümde neyin ne olduğu gayet açık. Çok karışık bir programı var normalde, yani internetten videolarında okuduğum kadarıyla. Ama benim için önemli olan şu alt bölüm. 30 saniye, 10 saniye, 1 dakika, 10 dakika süreleri var. Bunlar benim için daha önemli. Büyük ihtimal buraları fazla kullanacağımızı sanmıyoruz. Grill, yani fırın şeyi var. Şöyle eko modu var. Yani değişik güzel bir fırın. Hemen fişe takacağım. Evet, fişe taktık. Vallahi denedik de gayet de güzel çalışıyor. Hemen şöyle kapağını açmayı göstereyim. Dedikleri gibi iç dizaynı falan çok iyi. Hadi geçen seferki mikrodalgamızdan daha büyük, o kesin. Yani içinde kek falan daha pişirmediğimiz için bir şey diyemiyorum. Ama şöyle hemen kısaca programlarını göstereyim. Benim karıştırdığım kadarıyla. Mesela atıyorum burada et bölümü var. Tıklıyorsunuz. Şöyle 300-350 derece bu arada, dakika değil. Start'a bastığınız zaman 5 dakika 10 saniye de çalışıyor. Mesela stop diyoruz, durduruyoruz. Örnek mesela ne yapacaksın? Kahve ya da çay. Basıyorsun. Start dediğin zaman 1 dakika 15 saniye. Mesela bunu da durduralım. Ya bunları böyle bastığınız zaman başlatıyorsunuz. Kaç dakika oldu yazıyor. Mesela atıyorum, ne var başka? İşte pizza. İşte pizzaya start diyoruz. 7,5 dakika. Hemen durduruyorum tekrar. Ha, manuel bir şekilde yapacağınız zaman da şurada artı 30 saniye yazan bir tuşumuz var. Hemen ona basıyoruz. 30 saniye. 1 dakika istiyorsan bir daha, bir daha, bir daha, bir daha derken bu şekilde bastıkça 30'ar saniye bir şeklinde yükseliyor. Hemen start'a bastığın zaman başlıyor. İçi gayet de görünüyor. Yorumlarda falan aynadan görünmüyor demişlerdi ama ben görebiliyorum. Hemen şöyle eko modu var. Pek kullanacağınızı sanmıyorum. Onun için çok da önemli değil. Grill özelliği var. Onu söyleyeyim. Şöyle açayım içini hatta. Hemen şöyle tavanda gördüğünüz gibi ısıtıcı var. O grill özelliği yani fırın özelliği. Bir şey pişireceğiniz zaman aynı zamanda orası da devreye giriyor. Şu an açarsam zaten göreceğinizi sanmıyorum. Çünkü hani ısınma süresi falan. Ama piştiğini biliyoruz.
Bakalım mı?
Yapanlar da var. Bu şekilde.
Bak şey ayarlama çıkıyor.
Hı hı.
Kapat.
Yok şey şuradan hemen ayarlıyorsun ya o şu iki tuş.
Tamam.
O iş.
Tamam, kapat bakalım çalışacak.
Ha, hemen şöyle.
Merak ettim.
Bu arada onu da göstermiş olduk. Hemen şu grill özelliğini şu tuşlar aktif. Yani bastığınız zaman dakikasını ayarlayabiliyorsunuz ne kadar süreceğini. Mesela fırın özelliğinde çalışıyor. Hani eğer karıştırıp da bulamayanlar için bu şekilde kullanabilirsiniz. Ha, iki şekilde. Mesela ben şu an sadece fırını açtım. Aynı zamanda hem mikrodalga hem de fırın özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Hemen şurada timer var. Kaç dakikada neyi pişirmek istiyorsanız hemen hepsi burada belli. Bu öyle bir makine.
Bakalım ısınmış mı?
Daha yeni aldık. Biraz daha kullanacağız. Bakalım nedir ne değildir. Ondan sonra zaten göstereceğiz. Hemen durduralım bakalım yukarıda bir kırmızılık falan var mı onu görelim. Yani siz göremiyorsunuz ama biz hissediyoruz.
Aynen, turunculaşmış.
Aynen bir turunculaşmış. Aynı zamanda sıcaklığı da var bize doğru gelen.
Görünüyor görünüyor mu? Görünüyor.
Evet, bu da çalışıyor.
Bayağı sıcak olmuş.
Bayağı da sıcak oluyor aynen.
Bayağı sıcak olmuş.
Hayır, fırın gibi ya. Evet, bu şekilde makinemiz. Videomuzu beğenip takip ederseniz ve abone olursanız, merak ettiğiniz konularda yorum yaparsanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz.